Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videosunda beraberiz. Arkadaşlar artık bundan sonra günlükte sonuç verebilecek hisseleri paylaşacağım ve sayısı az olacak veya formasyonda daha kısa sürede sonuç alabileceğimiz hisseleri paylaşacağız artık. Çünkü video çok uzun sürüyor, ben de çok yoruyor. Gün içi farklı hisse olursa onu da paylaşırım sosyal medya hesaplarımda. Öncelikle hemen bir endeksi kontrol edelim. Daha sonra listemdeki 10 tane hisse var. Onlara bir göz atalım. <clears throat> Arkadaşlar endeksimiz saatlik periyotta bu şekilde. Şurada biliyorsunuz bir filama kırılımı yaptı ve daha sonra 4250 seviyesi bir hedefimiz vardı ve şu an oraya yanaşmış durumda. Ayrıca endeksin dolar bazlı görüntüsüne bir bakalım. Evet arkadaşlar, dün ben bunu analiz yapmıştım. Şöyle bir görüntümüz var günlükte. Evet arkadaşlar, şurası şöyle haftalı alalım daha iyi olur. Önce şurayı görün arkadaşlar. Şurada bir ters bayrak var. Ayrıca bir trend halinde gidiyor dolar bazlı görüntüde. Bunu günlüğe alalım. Günlüğe aldıktan sonra arkadaşlar şöyle bir göz gezdirelim. Evet. Şimdi bizim şuradaki trendimizi şu an kırmış durumda. Ayrıca bu trend içinde tekrar bir trend sürdürürken bu trendin direncine de gelmiş durumda. Yani 4264 bist direnci, yani buna döviz kurunu 18.56 şu anki durumdan baz aldık. 4264 seviyesini geçerse artık bizim için 5000 seviyeleri kademeli olarak gelecektir. Buna yani doların etkisi çok büyük olduğu için şurada bir direncimiz var. Bu direnci yani artık şuralarda bir kırması lazım. Eğer kıramaz da 4193 seviyesinin altına düşerse kısa süreli bir düzeltme yapacaktır. O da 4036 seviyeleri en düşük. Onun haricinde büyük bir düzeltmeye giderse de 3669, 3700 seviyeleri veyahut 3500 seviyelerine düşme gibi bir olasılığı var. Şu anki görüntü dolar bazlı görüntü.
Ben burada <clears throat> BIST 100'ün kendi rakamına göre rakamlarını verdim zaten. Dirençleri, işte destekleri, düzeltme seviyeleri ben bu şekilde dolar bazlı grafikte belirttim. Ayrıca TradingView sayfamda da paylaştım. Buna göre takip eden arkadaşlar varsa buradan da takip edebilirler. Veyahut videodan görüntü de alıp takip edebilirler. Evet, bunu bahsettikten sonra artık listemize geçelim. Sadece şuradaki listeyi paylaşacağım arkadaşlar, analiz edeceğiz. Daha sonra sıkışıklığı yine devam eden önceki hisselerimiz vardı. Bunlar da yani artık günlükte sonuç verebilecekleri yapacağım. Ekstradan olursa buradaki günlüğe paylaş eklerim. Ayrıca işte bunun sayısı 5 olur, 10 olur bilemiyorum. Yani maksimum 10 artık. 10 hisse yeterli diye düşünüyorum. Çünkü takip etmesi bizim için de daha iyi olur. Evet, BIST yüzümüzde böylece kontrol ettiğimize göre artık diğer hisselere geçelim. Evet, Metro arkadaşlar. Metro burada düzeltmesini yaptı. Daha sonra tepkisini verdi. Burada da bir bahsettiğimiz gibi bir Libra formasyonu vardı. Bu Libra formasyonunu nokta atışıyla vurdu. Daha sonra burada bir sarı çizgiyle belirttiğimiz gibi burada bir düşen trendimiz vardı. Burayı da ayrıca kırdı, tekrar geldi, destekte şu an. Yani bunu takip edeceğiz. Yarın saat 1'de veyahut saat 5'te artık kesin sonucu alacağımızı düşünüyorum. Yani bizim takip etmemiz gereken 1.57 seviyesinin altında mum kapamaması gerekiyor. Eğer orada mum kaparsa 1.50 seviyesine kadar gerileyecektir. Ayrıca kıracak olursa da 1.59 seviyelerini geçmesi gerekir. Buna endeksin durumunu da çok etkili olacaktır. Bunu da ayrıca takip edelim. Hedefimiz de her zamanki gibi 1.92 devam ediyor. Evet, sıradaki Peker Gayrimenkul'e bakalım. Peker Gayrimenkul de aynı şekilde burada bir trendi var. Yükselen trendi ve artık akşam saat 5'e kadar bir sonuç vereceğini düşünüyorum. Evet, biz de buradan hemen destek ve dirençlerini belirttiğimize göre buradaki düşüş olursa şayet bir 2.74 seviyesine kadar bir düzeltme seviyesi mevcut veyahut da işte 2.63 seviyesine kadar bir düzeltme bekliyorum. Ayrıca hedefimiz şu an için 3.32 olmuş durumda.
Bunda eğer burayı kırarsa yeni şu trend hedefini belirleriz. Onu da gün içi veya kırarsa ya da bir sonraki videolarımızda da bahsedebiliriz. Evet, bir diğerine geçelim. Adese ne demiştik? 1.33 üzeri durduğu sürece bizim hedefimiz 1.46 demiştik arkadaşlar. Şurada bir filamamız vardı. Filamamızın hedefi kaçtı? 1.75. Şimdi öncelikle 1.46 hedefimiz, ilk hedefimiz, daha sonra 1.75 arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Şöyle bir kontrol edelim. Biz burada filamamızı kırdık. Ayrıca bu düzeltmeye gidecek ve düzeltmemiz 1.32 seviyesi ve 1.33 seviyesi. Evet, düzeltmemizi yapmış mı? Yapmış. Artık bundan sonra 1.33 üzerinde tutunmasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Grafikte herhangi bir olumsuzluk yok. Bura sıkıca takip edilmeli. Minimum 4 saatlik periyotta burada bir mum kapaması gerekiyor. Eğer tekrar bir mum düşen bir mum kaparsa burada tekrar 1.33'e gelip onay alıp tekrar aşağıya salacaktır. Bu da bu şekilde. Diğeri Vakfn arkadaşlar. Vakfn güzel bir atılım yapmıştı. Dirence de vurdu 4.28. Daha sonra oradan geldi. Burayı test etti ve artık yoluna gitmesini gözlemleyeceğiz. Şu an için 4.10 seviyesi bizim destek seviyemiz. Bunda hedefimiz kaçtı? 5.59 6.21 arkadaşlar. Biliyorsunuz şurada bir filamamız vardı. Ayrıca büyük bir filamamız, pardon, büyük filamanın içinde bir düşeni kırdı şurada. Daha sonra da 4.28'leri gördü ve artık yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz. Burada da ayrıca bir toboydu galiba. Bakalım, tam hatırlamadım şimdi. Evet, burada bir çanak kulp formasyonumuz var. Bu çanak kulp formasyonunda da tekrar haftalık periyotta olursa düşerse 4.97 3.97 bizim desteğimiz arkadaşlar. Onun altı kesinlikle stop demektir. Hatta haftalıkta şuraya da bir çizgi atalım. En azından destek noktamız belli de olsun. 3.97'nin altına sarkarsa 3.93 ve onun altı kesinlikle stop. Eğer farz edelim ki buradan aşağıya saldı. 3.93'ten aşağıya saldı. Biz ne yapacağız? Hemen bir düzeltme seviyemizin noktalarını belirleyeceğiz. Düzeltme seviyemizin noktaları da arkadaşlar 3.66 ve 3.51 noktalar arkadaşlar. Yani bizim düzeltme seviyemiz şu an için buralar. Buralara geldiğinde tekrar bir önceki analiz videolarında bahsettiğimiz gibi çoğu da videoda var zaten bu düzeltme seviyeleri. Petkim de buna bir güzel örnekti zaten. Eğer bilmeyen, görmeyen arkadaşlar varsa o videoda izleyebilir. Evet, burada ayrıca zaten filamamız vardı. Filamayı kırdı. Ayrıca burada şu an bir çanak ve kulp formasyonunu oluşturdu. Artık yolumuza devam edeceğiz inşallah. Evet, bir diğerine geçelim. Tümosan'a bakalım. Tümosan'da ne vardı? Tümosan'da bir düşüş vardı. Düşüşü kırdı. Daha sonra bir direnç oluşturdu. 81 seviyesinde arkadaşlar. Oradan bir düşenimiz vardı. Tekrar düzeltmesini yaptı. Ayrıca gap boşluğu vardı. O da alındı. Şurada bir trend oluşturdu kendine ve bu trendi yarın sonuçlandıracak inşallah. Biz de bunu ne yapacağız arkadaşlar? Şuraları kontrol edeceğiz. Yani pazartesi akşam 5'e kadar sonuç verecek nitelikte ve 76-60 ilk direncimiz arkadaşlar. 76-70 pardon. 76-70 ilk direncimiz. Şurası kırıldıktan sonra ilk direncimiz. Daha sonra 80-95 ve 82-05 bizim dirençlerimiz. Burayı kırdığında da tekrar 94-35 ilk hedefi arkadaşlar. Destek noktalarını da şurada belirttik zaten. Buna da dikkat edelim. Evet, bir sonrakine geçelim. Bir sonraki Almat'tı. Arkadaşlar Almat burada bir tekrar şuradakiler gibi bir <clears throat> filama oluşturdu. Bu filama da arkadaşlar saatlikte değil de buna daha saatlikte mi? Evet, saatlikte. Saatlikte artık yarın saat 11'e 11, 12, en geç 13 saat 1'e kadar bu yönünü belli edecektir. Eğer burayı şayet kırarsa artık 6.30 ve 6.45 bizim hedeflerimiz kısa sonuç olarak. Ayrıca <clears throat> burada bir obomuz da var arkadaşlar, görüyorsunuz burası bir omuz, baş ve şurada bir omuz. Burayı kırabilirse yani 5.67 artık gidecektir ve formasyonun bozulacaktır. Ayrıca şurada sıkışıklığa da devam edebilir. En sağlıklımız neydi? Burada sıkışıklığı tamamlayıp ileri gidenlerdi. Biz de daha önceki Almat'ta daha önce de yapmıştık şurada zannedersem. Erken bir şu şekilde bir erken kırılım yakalamıştık. Belki ona rağmen bir gidiş olabilir. Evet, Almat'ta da durum bu şekilde. Evet, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Bu kapanışta arkadaşlar direncin üzerinde kapatmayı başarabildi. Yarın için artık şurada bir destek ve direnç desteklerimiz var. Bu desteklerimiz arkadaşlar 3.10 ve 3.08 seviyeleri. Bizim için artık kontrol edilecek yerlerden biri şura arkadaşlar. Daha doğrusu burayı kırdı. Artık şurada bir direncimiz oluştu. 3.14. Şimdi 3.14'ü kırmasını, hatta 3.15'i kırmasını gözlemleyeceğiz. Ayrıca burada bir tobo oluşturdu. Bu tobonun da hedefini hemen belirleyelim. Saatli alalım. Daha net olur belki. Evet, şöyle. Şuradan alalım. Evet, ben sonundan alayım. 3.35 bizim ilk hedefimiz arkadaşlar. 3.35'i gözlemleyeceğiz. Daha sonra 3.52 ve 3.59 arkadaşlar. Evet, bunda da durum bu şekilde arkadaşlar. Yani bizim burayı da tekrar gözlemlememiz gerekiyor. Ayrıca ben şurayı silmiştim. Ben orayı da bir tekrar ekleyeyim. En azından fikir açısından dursun. Evet, şurada gördüğünüz gibi kırıldı. Ben bunu şey yapayım arkadaşlar. Yani şöyle. Mesela ben bu çizgiyi çektim ama şurada hacimli bir kırılım gelmedi. Görüyorsunuz ortalama hacmin altında. Yani artık bu çizgiyi baz almıyor demek. Biz bunu kaldıralım. Bu çizgiyi baz almadığı için bizim daha sonra artık şuralardan bir çizgiye ihtiyacımız var. Destek direnç ve buralarda kuvvetli bir kırılım gerekiyor arkadaşlar. Yani bizim için hatta 3.15'ti. Şunu da tobu direncine koyalım da daha net olsun. Bizim için 3.16 direncini kırması gerekiyor ve hacimli olması daha iyi. Evet, Türkiye Sanayi Bankası da bu şekilde. Ulufa'ya geçelim. Hemen Ulufa. Evet, Ulufa burada bir ne yaptı? Bir sıkışıklığa geldi ve oradan bir patlama yaşadı arkadaşlar. Şu an için 5.19 bizim hedefimiz. Evet, yarın için 4.31 bizim desteğimiz. 4.31'den 4.31 bizim desteğimiz. Ayrıca bir sonraki desteğimiz de neresi? 4.24 arkadaşlar. 4.24 altı tekrar stop demektir. Yani şuraya doldurmaya gidebilir.
Ama doldurmak için tekrar döneceğini düşünmüyorum. Çünkü kırılımı sağlam bir hacimle kırdı zaten. Bu da yaklaşık 25-26 milyonluk bir hacmi var. Evet. Ulufa'da durum bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir olumsuz durumumuz yok. Tekrar burayı takip edeceğiz. Bir sonraki info arkadaşlar. Info. Evet, info artık sıkışıklıkta sona geldi diyebiliriz. Şurada hemen daha net olur. Evet. İlk önce yarın şurada açacağı için mumu ilk önce 8.08 direncimiz, bir sonraki direncimiz de 8.14 arkadaşlar. Yani artık buralarda bir sıkışıklık yapar mı şu üst tarafta bilemiyorum ama şurada bir kırılım ve ardından bu üst kırılımı da kırmasını bekliyorum açıkçası. Yarın saat 1'de netleşecek bu durum. En geç 5'te de diğer boşluk dolarsa buradan bir atılım bekliyorum. Yani 8.39'da bir duraksama yapabilir. Oraya da bir işaret bırakalım. Evet. Info'da da durum bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir diğerine geçelim. Evet. Esen arkadaşlar. Esen'de 4 saatlik periyotta bir filama mevcut. Hatta bunu bir saatliğe alalım. Evet, saatlikte arkadaşlar şu şekilde. Şunu da bir netleştireyim. En azından destek yerimiz belli olsun. Evet, bizim desteğimiz ve direncimiz şu şekilde yarın için. 64.35 direncimiz, 63.70'de bizim desteğimiz. Arkadaşlar burayı kırmadan, hacimli bir kırılım gelmeden işlem yapmak kesinlikle doğru değil. Burada bir filamamız var. Filamamızın hedefi de 69.50. Evet, olur da buradan aşağıya sarkarsa bizim ilk duracağı noktası şurası arkadaşlar. Hatta orayı da şurayı işaretleyeyim. 62.30 bizim desteğimiz şu an için. Olur da bir düzeltmeye giderse o da neresi? En düşük 62.05 ve bir önceki bahsettiğim gibi desteğimiz 62.70 bizim de düzeltme seviyemiz. <clears throat> Yani şu ikisi bizim düzeltme seviyemiz arkadaşlar. Olur da aşağıya düşerse. Evet. Bunu da geçiyoruz hemen. Bu da saatlik bir periyottur.
Klgyo arkadaşlar. Kalgyo da Kiler Gayrimenkul. Burada bir filamamız var, görüyorsunuz. Saatlik bir periyotta arkadaşlar. Daha önce şurada bir kırılım ve filamayı yakalamıştık. 2.45 üzeri kırılırsa artık hedefimiz şuraydı zannedersem, evet 2.60'tı herhalde. Çünkü ben sildim burayı. Yani 2.64'ü kadar görmüş. Şurada zaten destek onay alma yeri falan bahsetmişiz. Evet arkadaşlar, eğer bu filamayı aşağı verirse bizim ilk düzeltme seviyemiz 2.53 ve 2.50. Olur da filamayı yukarı kırarsa 2.88 bizim hedefimiz arkadaşlar. Bunu 15 dakikalık bir periyoda da alalım. Evet, 15 dakikalık periyotta da durum bu şekilde arkadaşlar. Yani sıkışma bu yönlü devam edecektir. Ben yine bunu saatliğe alayım. Evet, saatliğe alınca açı biraz daha daralıyor. Ben bunu 15 dakikalığa alayım, daha iyi. Evet, bizim şu an için görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Hemen bunun destek ve direnç yerlerini belirleyelim. Bunu da yarın takip edecek arkadaşlar şuradaki destek ve dirençleri takip edebilir. Evet, 2.63 direncimiz, 2.59 desteğimiz şu an için. Yani biz ne yapacağız? Şuraya kadar doldurması daha sağlıklı tabi. Buradan bir sağlıklı hacimli bir kırılım gelirse artık hedefimize doğru gidecektir. Ayrıca bahsettiğim gibi, yani videonun başında da endeksi kontrol ettik. Endekste de arkadaşlar dolar bazlı tüm rakamları da yazdım. Oraların geçilmesi gerekiyor. Şu an yani sarı, hatırlarsanız sarı dirence geldi. Hatta kırdı ama artık üzerinde durur mu durmaz mı bilmiyoruz ama bir düzeltme bekleniyor genel bakış açısında. Zaten düzeltme seviyelerinde belirttik. Ona göre takip edebilirsiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an videomuzun sonuna geldik. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Videomu izleyen arkadaşlar kanalımı beğeniyorsa abone olup videolarımı beğenmesini rica ediyorum. Ayrıca yorumda istediğiniz hisselerin analizlerini belirtirseniz yine de kontrol ederiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.